Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Minecraft'ta skin değiştirmeyi göstereceğim. Bu benim skinim, bu benim kendi hazırladığım bir skin. Bunu değiştirmeyi, yani ya da başka bir skin'i değiştirmenizi göstereceğim. Hemen başlayalım. Şunu da şöyle aşağı. Herhangi bir dosya açın, fark etmez. Şöyle kitaplık, mitaplık ne fark eder? Hiç fark etmez. Yüzde işareti app data yüzde işareti, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. <laughs> Her neyse. Yüzde işareti app data. Burada nokta Minecraft'a geliyoruz. Diğerleri umurumuzda değil bizim şu anlık. Daha hiç umurumuzda olmayacak bildiğim kadarıyla bu. Buradan versiyons görmediyseniz şurada altta. Buradan rastgele bir mesela bir yedi dokuz bir yedi dokuz bir şey seçtim. Bunu istediğiniz versiyona göre yapabilirsiniz. Bunu birlikte WinRAR'la birlikte açıyorsunuz. WinRAR hemen açılır zaten. Merak etmeyin, hemen açılır. Burada Assets var. Assets nasıl okunuyorsa. Minecraft Textures Entity ve aşağıdan Steve nokta P N G. Steve nokta P N G'yi açıyorum ki siz de görün nasıl olduğunu. Yani sonradan yok bu adam yapmış falan demeyin. Görüyorsunuz, bu bizim normal bildiğimiz Steve and Me. Steve and Me dosyaları sil diyoruz buradan. Böyle sağ tıkla yukarıda. Hadi silinsin. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Daha dosyayı bulmaya çalışıyor ya. Niye? Hepsini siliyor, baştan mı yapıyorlar, bu ne? Heh, sildi. Gördüğünüz gibi Steve nokta P N G diye bir şey kalmadı. Sing ve her neyse. Burada Steve alıyoruz bunu. Bunu WinRAR'ın içine atıyoruz rastgele bir yere. Ama boşluk olsun, bunun üstüne falan atmayın. Tamam. Ve buraya Steve nokta P N G eklendi. Evet, burada. Evet, açılsın. Artık yeni Steve'imiz bu. Bundan sonra rastgele bir isimle bir girseniz hep bu skin'i göreceksiniz. Premium serverlerde, yani ne bileyim skininiz yoksa ya da başka serverlerde şöyle bir sorunla karşılaşacaksınız. Bütün Steve olan herkes, yani bütün Steve olan herkesi böyle göreceksiniz kendi skininizle. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Başka anlatacağım bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.